Dostlar, 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 98. Yıl dönümü hepimize kutlu mutlu olsun efendim. Size Atatürk Florya Köşkü'nden sesleniyorum. Ceyhun Atıf Kansu'nun çok güzel bir şiiri var Havza Yolları'nda. Kısa bir pasajı okuyacağım. Havza Yolları Amasya Samsun arasında kalan bir bölge ve Atatürk'ün ilk resmi tepkisini gerçekleştirdiği, 18 gün kaldığı ve asla unutamadığı, oradaki halkın bütünlüğü ve sevecenliği olarak bir vefa olarak hatırladığı yerdir. Havza Yolları'nda bir şiiri sizinle paylaşacağım. Hatta Havza'daki etkinliğinden dolayı İngilizlerin baskısıyla ilk resmi tepkisiyle 9. Ordu Müfettişliği Komutanlığı rütbesi alınır. Kendisinden sivil olarak harekete geçer Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet, saygı ve sevgiyle anarken şiirimiz: Mahmur Dağ'ın başında bir duman, Mustafa Kemal'in başında daha bir duman. Dağ düşünür gündüz gece başından duman gitmez. Mustafa Kemal düşünür başından duman gitmez. Çıktı Kavak Yaylası'na, oh dedi Mustafa Kemal, ölmez be insan bu vatanı sevince. Sevelim dedi Mustafa Kemal, sevelim bir, selam verelim bir, selam alalım bir. Halk olmak ne güzel şeydir arkadaşlar. Şu sabah çayını içelim bir kardeşçe. Sonra kursunlar dar ağacına kavgamızı, asarlarsa assınlar bizi düşlerimizden. Daha nice Cumhuriyet bayramlarına, 23 Nisanlara, 30 Ağustoslara hep birlikte sevgiyle efendim.